Orkideyle biz mutfakta iyiyiz. Orkideyle biz mutfakta iyiyiz.
Herkese merhabalar. Ben Eyüp Kemal Sevinç. Mutfağıma hoş geldiniz. Efendim Ramazan ayına özel orkide ile hazırlamış olduğum lezzetlerde bugün iki güzel tarifim var. Birincisi mercimekli çıtır börek, diğeri ise kekikli ve peynirli menemen. Hem iftarda hem sahurda yiyebileceğiniz bu iki güzel lezzet başlıyor efendim. Efendim ilk tarifimiz mercimekli çıtır börek. Hemen yapmaya başlayalım. Orkide ayçiçek yağımı alıyorum ve tavamın içerisine koyuyorum. Şimdi içerisine sarımsağımı ekliyorum. Ve sırada soğanımız var. Soğan ve sarımsağı bir süre kavuracağım. Daha sonradan da içerisine haşlamış olduğum yeşil mercimeklerimi ekleyeceğim. Evet efendim, şimdi sırada yeşil mercimeğimiz var. Domates ve biber salçası. Şimdi efendim bir miktar tuzumuzu ekliyoruz. Ve biraz da karabiber. Eğer severseniz biraz pul biber de ekleyebilirsiniz içerisine. Sevgili seyirciler, hazırlamış olduğumuz börek harcımızı bu şekilde güzelce havalandıralım. Şimdi bunu kenara alıyorum. Yufkalarımız için bir sosumuz var. Onu hazırlayacağım. Şimdi biraz orkide zeytinyağımı sütün içerisine gezdiriyorum. Güzelce karıştıralım. Sosumuzu şöyle kenara alıyoruz. Yufkalarımızı yanımıza alalım. Efendim, hazırlamış olduğumuz iç harcımızı da yanımıza alıyoruz. Bir miktar alıyorum ve güzelce yayıyorum. İki tarafından kapatalım ve yufkamızı bu şekilde yassı olarak güzelce sardıktan sonra efendim görmüş olduğunuz gibi bu şekilde kapatıyoruz. Şimdi fırın tepsimi de yanıma alıyorum. Hazırlamış olduğum böreklerimi bakın bu şekilde tepsime diziyorum.
Efendim şimdi böreklerimizi güzelce sardık. Yumurta sarımızın içerisine şimdi bir miktar zeytinyağı ekleyeceğim. Daha parlak olmasını sağlayacak. Bunu da güzelce karıştıralım. Şimdi böreklerimizin üzerine yumurta sarımızı bu şekilde güzelce sürüyoruz. Ve şimdi de susamlarımızı yumurtanın üzerine gezdirelim. Evet efendim, şimdi artık fırına götürebiliriz. yüz seksen derecede on beş dakika üzeri kızarıncaya kadar pişireceğim. Ben de bu sırada menemenimi hazırlıyorum. Efendim menemenimizi yapmak için Orkide sızma zeytinyağımı yanıma alıyorum. İlk önce tavamıza yağımızı gezdirelim. Ve şimdi biberlerimi ekliyorum. Biberler biraz sotelendikten sonra da domateslerimizi ekleyeceğiz ve menemenimizi yapmaya devam edeceğiz. Efendim biberlerimiz güzelce kavruldu. Şimdi sırada domatesimiz var. Menemen dedik mi bol domates. Domateslerimizi de güzelce pişirelim. Bu esnada içerisine baharatlarımızı ekleyelim. Tuzumuzu koyuyoruz. Kırmızı toz biber ve biraz da kekik. Güzelce soteleyeceğiz. Domateslerimiz güzelce pişecek. Arkasından da içerisine yumurtamızı çırparak ekleyeceğiz. Sevgili seyirciler, domateslerimiz güzelce pişti. Şimdi içerisine kaşar peynirimizden ekliyorum. Yumurtamızı da yanımıza alalım. Güzelce çırpıyoruz. Evet, şimdi yumurtamızı da ekleyebiliriz. Güzelce karıştıralım.
Lezzetli bir menemen hem iftarda hem de sahurda yumurta yemekleri hem hazmı kolay hem de sizi tok tutacak güzel lezzetler bunlar. Sahurda da hazırlayabilirsiniz bu güzel lezzeti. Şimdi güzelce karıştıralım. Ocağımızın altını artık kapatabiliriz. Ve sevgili seyirciler, böreğimizi de fırından çıkartalım. Efendim servis tabağımıza şöyle güzel bir sos koyuyoruz. Her iki tarafına. Şimdi böreklerimizi de bu şekilde dizelim. Şimdi efendim servis tabağımıza koyduktan sonra etrafına da biraz ince kıyılmış maydanoz koyalım. Biraz pul biber gezdiriyorum bu şekilde. Evet sevgili seyirciler, böreğimiz servise hazır. Şimdi sırada menemenimiz var. Evet efendim, şimdi menemenimizi de servis tabağımıza alalım. Hafif çukur bir tabak tercih edebilirsiniz. İnce kıyılmış maydanoz koyabiliriz. Biraz kekik de üzerine gezdireceğim. Ve yine çok az da pul biber. Evet sevgili seyirciler, hem iftar hem de sahur sofralarınız için iki güzel lezzet. Mercimekli çıtır börek ve kekikli kaşar peynirli menemen. Efendim bugünlük de bizden bu kadar. Başka bir bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın, afiyetle kalın.
Orkideyle biz mutfakta iyiyiz. Orkideyle biz mutfakta iyiyiz.